Ya arkadaş bu nedir gari ha? Sana çiçek alıver dedik. Sen ne yaptın? Ağacı kökünden alıp getirip koymuşsun buraya. Senin gül denen çiçeklerden haberin yok muydu?
Onlar çabuk ölür Memiş. Hem bu topraklı. Uzun süre canlı kalır. Baktıkça beni hatırlar.
Vay be. Yamazsın sen arkadaş.
Hayırdır aslanım? Bu ne?
Şey, komutanım.
Komutanım Maya bacıyı alıvermiş gari.
Koçum ne yaptın sen?
Komutanım çiçek işe yarayı verirse hayırlı bir şey olacak galiba benden demesi.
İyi. Hadi durma git, çiçeğini ver.
Ya bu belanın içinde bile hayret bir şey ya.
Celil, hepimiz insanız. Duygularımız var bizim de. Bunlar daha genç. Sevmek, sevdalanmak onların da hakkı.
Komutanım, Gordon komutanın anlayıverdiği sadece silahıdır. Tek sevdiği de odur gari.
Kırarım lan senin ağzını. Zibidi.
Korkma Maya.
Sen miydin Yiğit? Ne güzel çiçek bu. Çok teşekkür ederim. Niye aldın bu çiçeği Yiğit?
Şey, ben...
Ben gidiyorum diye mi aldın?
Yok öyle değil. İşin aslı... Ben sana sevdalandım Maya. Oh be, söyledim şükür.
Maya. Kötü bir şey mi dedim? Kızdın mı bana?
Hayır Yiğit. Kızmadım. Ben buradan gidiyorum.
Biliyorum. Keşke gitmesen.
Kimliğim, hayatım değişecek. Tanıdıklarımla görüşmem yasaklanacak. Geçmişim silinecek.
Biliyorum. Senden ayrılmak çok zor olacak Maya.
Aslında bir yol var Yiğit.
Neymiş o? Ben komutanla konuşurum. Seni annenden babandan isterler Maya.
Gerçekten mi?
Sen istersen.
İsterim.
Komutanım. Kusura bakmayın. Şey yani komutanım. Maya'yı bana isteyin ne olur.
Oha lan oha! Yavaş gel.
Oğlum bu ne hız lan? Ha?
Yok artık arkadaş. Nasıl bir çiçekmiş gari bu?
Tamam. Tamam koçum. Gereken neyse yaparız.